Ben de herkes yoruldu. Fazla tutmak niyetinde değilim. Baştaki konuşmaları yapmadan. Şimdi bu belirlenen yeni yerleşim alanlarında her ne kadar inşaat başlamasın, inşaat olmasın, deprem hala artçı, depremler devam ediyor. Bilim adamları buna sağlıklı bulmuyor. Filizleme bir ay aşkın diyorlar desek de temeller atıldı. Şimdi bu yeni alanların altyapı çalışmaları kimin tasarrufunda olacak net olarak? Biraz önce bahsettiniz ama tam net anlayamadım. Bu alanları büyük olasılıkla TOKİ ihale edecek belli ki. Peki bu yeni yerleşim yerlerinin arıtma tesisi, su deposu, terfi istasyonları, bağlantıları ne olacak? Yani bunların TOKİ'nin ihale ettiği firmalarca mı yapılacak ana bağlantı hatlarına bağlantıları? İki, Hatay özelinde bir şey sormak isterim. HATSU'nun aylık yaklaşık 60 milyon TL tahsilatı vardı. Daha önceden Hatay Büyükşehir Belediyesi kurulumu sırasında da birçok kapanan belediyelerin borçları HATSU'ya yüklendiği için zaten kötü halde başlamıştı. Yeni yeni toparlanma aşamasındaydı. Su fiyatlarındaki meclis kararları maliyetin onda birine falan fiyatlama yapınca suç olmasına rağmen 60 bin tahsilat sağlayıp bunun üstünde sadece elektrik parası ödeyen bir belediyedir Hatay Büyükşehir Belediyesi. Şimdi bu tahsilatları sıfır. Aylık personel giderleri de 27 milyon civarında. Enerji cezaya aylık bu kadar, personele bu kadar ödeyecek bir HATSU, JICA, DSİ ödemeleri de var önceden planlanan. Bunlar ne olacak, nasıl yapacak bu deprem bölgesinde? Su tahsilatı yapacak hali yok. Deprem bölgesinde tahsilat yapamayan belediyelerin sadece Hatay Büyükşehir konumunda da bakmayınız. Yani bütün belediyeler anlamında bu ödemeleri yapması imkansız görünüyor. Bu konuda kurumunuzun ne gibi bir tasarrufu olacak? Yerel yönetimler bu ödemeler konusunda bir bütçe oluşturulacak mı? Hatay özelinde gene 2023 için mevcut durumda tüm tesislerin onarımı bizim yaptığımız çalışmalara göre 12 milyar civarında tutuyor. Bu tesislerin yeniden yapımı olsa 12-13 milyar, bakım, onarım ve düzenli giderler bazında baktığımızda 25 milyar gibi bir rakam belirleniyor. Bu ihtiyaç doğrultusunda kurumunuzun tutumu yine ne olacak? Ayrıca hakikaten çok felaket bir konumda yeniden neredeyse sıfırdan yapılacak bir şehir olması bakımından belediyelerin, bu deprem bölgelerindeki belediyelerin normal hayat sürerken bile bir bütçeleri çeşitli kredilerle yürüyordu. Bugün onlara özel bir bütçe artırımı sağlanacak mı? Hani siyasetle birlikte bu konudaki sizin tutumunuz Ne olacak bütçelerinin artırılması konusunda? Bunu merak ediyorum. Çok fazla bir şeyle de yormak istemiyorum. Herkes yoruldu. Bu üç önemli konuyu şimdilik merak ediyorum efendim.